Bırak bırak bakayım ne yapacak, bırak. Kapıyı açık tut lan. Ay şero.
Yakınlaştırsana.
Oraya gel bir şey çarp. Sen orada dur, ben oraya ay- ayarlayayım da getireyim işte.
Evet arkadaşlar, köpeğimiz kaçıyordu. Ama Reco miski kalkmış.
Beni, beni de çek Melek ha.
Köpek kaçıyordu. Zor yakaladık gördüğünüz gibi. Anlatmaya gerek yok, her şey canlı. Gel buraya gel. Gel lan buraya. Şşş. Gel buraya kız. Gel. Gel lan buraya. Korktu ha benden, daha bana yanaşmaz. Hayırdır? Oo!
Oğlum o işi azıttı lan o.
Lan değil. Ya sana diyorum iple bağla şunu ya. Niye? Çıkmaz mı? Gel. Mal. Tut elimi.
Beni de çekiyor mu? Çeksene bir tane.
Şu kapıyı kapatın.
Yan çek yan.
Ünsal da elimi tuttu ha. Elimi tuttu.
Elini niye çek?
Basbaya.
Şurada mı?
Ee. Bir şey olmaz zaten, senin canın acımadı.
Güneş var.
Salih burayı niye kapatıyorsun? Buradan çıkıyor zaten.
Nerede?
Ha buradan çıkıyor, görmedin mi az önce?
Oğlum sen var ya, sen çok fena bir şey oldun ha.
Ya bağla diyorum şunu iple ya. Anladın nedir ya? Bak. Bakma ona öyle. Giderse bir şeyler öldürürüm seni. Ne yapıyorsun oğlum? Niye bıraktın?
Sen hiç üçgen yumurta gördün mü?